Evet, kıymetli arı sevenler, videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz videoda ana kraliçenin çıktığını görmüştük. Şimdi yumurta atıp atmadığına bakacağız. Ona göre şerbetlemeyi ya keseceğiz ya devam edeceğiz ya da ana arının durumu hakkında bilgi sahibi olacağız. Eğer yapabilirsek boyama yapacaktık ama boyama kalemimizi bulamadım. Eğer boyama kalemimizi bulursak onu da yapacağız. İki çıtalı bir arı bölmüştük. Daha doğrusu 3 çıta bölmüştük. Birisini sonra yavru çürüklüğü olmasın diye içinden almıştık arkadaşlar. Şu an iki çıtalı bir arımız var. Çıkan arıların yerine bakalım ana yumurtlama yapmış mı? Ya da ana hala yaşıyor mu, sağ mı? Bir bakalım, istişare edelim. Acaba çiftleşme uçuşuna gitti geldi mi? Henüz bilmiyoruz. Bir anayı görebilirsek bilgi sahibi oluruz diye düşünüyorum. Çiftleşme uçuşuna gitti, geri de dönememiş olabilir. Arkadaşlar, az da olsa bir ihtimal bu var. Herhangi bir günlük yumurta göremedim. Ana arıyı da göremedim henüz. Kovanın içinde de olabilir. Çünkü henüz taze bir anaydı. Yani çok tecrübesi de yok. Ne yapacağını henüz o da bilememiş olabilir. Hızlıya gitti, geri dönemedi. Ya da kovanın içerisinde peteğin üstünde değil, göremedim şu an. Şimdilik bir kapatayım ben. Belki de çıtanın üstünde değil. Çıtanın üstüne gelmesini belki sağlarım diye. Buna döneceğim tekrar. Şimdilik böyle bir kapalı dursun. Belki de çiftleşmeye gitti, gelemedi.
Şöyle bir ileri çekelim. İleriden geriye doğru gelelim ki. Evet, bu temel peteği ana yumurta atmaya başlamış arkadaşlar. Kabarttıkları yerlere günlük yumurtaları atmış. Geçen hafta da arka tarafını atmıştı. Bakın onu da kapatmışlar, üstlerini sırlamışlar. Bu petekteki hizmeti tahmin ediyorum bu hafta bitirirler. Buradaki gelişim güzel. Burası olduğu gibi kapalı yavru. Çıkanların yerine de kimi yerine perga koymuşlar, kimi yerine yumurta atmış ana. Durum güzel. Kapalı yavru. Mesela bunun bir tanesi 3. sıra alınabilir. Evet, bakın buna da olduğu gibi günlük yavrulu. Şimdi buradan bir bölmeyi yapalım arkadaşlar. Ana üzerinde var mı? Ana arı burada değil. Sarı boyalıydı çünkü. Bunu şimdilik alıyorum diğer kovana. Bir de şuna bakalım. Evet, bunda da günlükler var. Kapalı. Bu da güzel. Bunu da alalım. İki çıtayla bölmeyi yaptık arkadaşlar. Orası anasız olduğunu anladığında memeleri yapacaktır.
Bakın bizim ana arımız da burada. Yumurta atmaya devam ediyor. Durum gayet güzel, stabil. Hiç daha fazla kurcalamadan onu da sıkıştıralım. Şerbetini de verelim. Bunu kapatalım. Şimdi buna bakalım. Bunun da anasını bulabilirsek bunu da boyamamız lazım. Bunu da boyayamadık. Kızımız biraz heyecanlı. Yakalatmıyor kendini. Gel kızım.
Arkadaşlar. <laughs> Gidiyor hemen aşağıya. Gel. Yok. <laughs> Çok iyi kaçıyor. Bunu tüple yakalayacağım. Başka şeyi yok. Yakalayamadık. Çok hareketli. Zarar vermeyeyim diye de uğraşıyorum. Bakın şu yabancı bir arı geldi. Bakın dışarıdan geldi hemen. Bakın hemen saldırıya geçtiler. Bakın dışarıdan gelen arı. Yağmacı hemen kovalıyorlar. Bakın. Onu öldürüp dışarı atacaklar. Yanlış geldi kovana anladığım kadarıyla. Bu kızımız da güzel maşallah diyelim. Bir dahaki sefere tüple işlem yapacağım ona. Tüpün içerisine alınca kaçamayacak. Süngerli işlem yaparım. Çok hareketli çünkü. Bir strese soktuk. O bir rahatlasın, ondan sonra haftaya bunu hallederiz. Burada da bir sıkışıklık yok. Haftaya kadar devam eder burası. Şerbet diyelim. Bunda durum güzel. O yarımı da buna vereyim. Buyurun kızlar, size bol bol. Videoyu burada sonlandıralım. Arı bölme ile ilgili hem bir yandan sonucunu göstermeye çalıştım sizlere 3 videodur. Hem de nasıl yapıldığı ile ilgili bir fikir vermeye çalıştım. Benim yaptığım yöntemi göstermeye çalıştım. Ana arıyı gördük, başarılı olduğunu gördük ancak çiftleştiğini göremedik. Muhtemelen bir sonraki videoda göreceğiz ya da eğer olmadıysa o zaman gene bir nolu damızlık kolonimizden gene bir günlük yumurtalı vereceğiz. Oradan ana çıkartmasını isteyeceğiz. Şunu da böldük. Bakalım iki çıtayla arı bölme, günlük yumurtalı arı bölme başarılı olacak mı olmayacak mı? Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.